Selamlar herkese, yepyeni bir Minecraft Survival bölümüne hoş geldiniz. Modlu Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda arıları evcilleştireceğiz ve artık arıların elmas, kömür ve demir gibi madenleri üretmesi için onlara yer yapacağız. Hazırsanız videomuza malzemeleri toplamakla başlayalım. Öncelikle onları bir göstereyim. Hatta şöyle de bir şey, elma ile bal birleştirince çok güzel bar verilen bir şey mi ne vardı? Onu yapacağım, konuşamadım ama siz anladınız. Heh, şurada üstümdeymiş zaten. Beyaz kalkan, şunu atayım, bunu atayım. Elma var üzerimde. Evet, şuradan tarih, heh, Honey Apple. Bu bayağı bir açlık doyuruyor diyorlar. sekiz x bakın. on iki tane. E. Neyse <laughs> artık bunu yiyebiliriz. Bu dört, bu sekiz x arkadaşlar. Manyak gibi dolduruyor ve gayet de ucuz. Elmayı istediğimiz yerden bulabiliyoruz. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Zaten heh, şu arıları göstermeyi unuttum ben size. Neredeydi o? Üzerimdeydi. İki tane diamond arımız var. Bunlar zaten birleştirdiğimizde yine olaylara akabiliyoruz. Burada Coal Bee var, Emerald Bee var ve Skeleton Bee var, Redstone Bee var. Şimdi şuradan arıların nasıl şey yaptığını, neyle mesela Coal Bee ile Skeleton Bee birleştirirsen diyor elması elde edersin diyor. Buna gerek yok mesela. Bu ne arası? Yani bunda da bir şey elde edemiyorsun. Bakayım biyom nerede? Her yerde bulunur diyor falan filan. Neyse, ilk önce diamond arılarına yer yaparız. Bunları da teker teker ayırırız. Skeleton Bee'yi ayırırız yani. Bize bayağı bir kum ve cam lazım. Bunların yerini camdan yapacağım. Hazır gitmişken şunları da kum toplamaya gitmişken bunları da alalım. Bunlar bizim işimize yarayacak. Uyuyalım, uyanalım, gündüz olsun. Daha rahat bir şekilde işlerimize başlayabilelim. Arı da şu an benim şeye doğru mu geliyor? Hmm. Zombi arısı ne üretiyor acaba? Neyse. Bal peteğini de şuraya bırakıyorum. Ve artık ben keşfe doğru çıkıyorum. Şuraya bir tane ayaklık yapalım ya. Geçen bölümde de zaten şunları göstermiştim değil mi ben size çıkanları? Aa, varmış zaten. Step height falan filan diyor. Giyelim. Hiçbir fikrim yok ne olduğunu ama <laughs> sıkıntı yok. Evet, şimdi kum toplamamız gerekiyor. Kumları toplayacağız. Bayağı bir kum toplayacağız bu arada. O yüzden böyle dağların arasına, hatta gitmediğimiz yerlere, muhtemelen bu taraflara genişlemeyiz. Hatta ben şunu şöyle alayım mesela. Demir, şunu da alalım. Demiri de alalım. Ya ama R'ye basacağım diye E'ye basıyorum sürekli. Gel bana. Bunu da alabilir miyim? Reis ben. Bunlar da lazım olacak. Evet, doğayı katlettik. <laughs> Tamam. Gayet hoş. Güzel. Şimdi B'ye basalım. Şunları bir atalım buraya. Şu araları da atalım değil mi?
Arılar da işimize yaramıyor. Tamamdır. Şimdi bunun dışını neyden yapacağız? Tabii ki bu ağaçlardan yapacağız ama bunları tek tek toplamaya uğraşmayacağım. Bunlar Vein Miner'la düşen ağaçlar değil, farklı ağaçlar. Hatta şu el, şurada da elma varmış. Onu da almaya gidelim. Kumumuz o kadar yeterli olur. Separate falan filan diyor. Neyse. Bunu böyle hasat ediyoruz ama şöyle yaptığımızda etrafındakileri de alabiliyoruz. Bunu da şöyle yapalım. Elmas şeyin canı fazla yok da neyse. Önemli değil. Hallederiz onları. Burada bal. Aha şu ağaçlar olur bak. Bunlar normal ağaç. Bunu elle kırabiliriz. İyi, gayet iyi. altmış dört oha. Vein Miner'ı bu yüzden seviyorum ya. Bakın ne kadar ağaç elde ettik ve fidanı ha, tam birleşmediği için düşmüyor. Sen kafanda helikopterle geziyorsun, farkında mısın reis? Ve ne arısı olduğu belli değil. Neyse tamam, bu kadar ağaç bize yeter. Malzemelerimizi topladık, şimdi geriye dönelim. Bu sekiz x falan birikiyormuş. Ne güzel lan, zıplamadan gidiyoruz ha. Dur şunu da alayım. Bu ne acaba? Copper ore. Bu da marble herhalde, aynen. Zıplamadan gidiyoruz lan, çok iyi. Buradan geçiyor mu? Yok. Bunu da aldık. Burada ne var? Bunu atayım. Buna direkt bunu atalım ya. Burası şey yapsın. Demirler. Bunu ayır. Bunu buna at. Birazcık cam pişireceğiz. Alalım şunları. Hızlı fırın falan filan varsa bu fırının adı acaba İngilizce'de neydi? Furnace değil miydi ya fırının adı İngilizce'de? Ben öyle hatırlıyorum. Bakalım bu modda var mıymış fırın falan. Hızlı fırın varsa onu yaparız hemen. Furnace ve oven. Oven olabilir. Belki oven olarak yazmışlardır. Bakalım. Oven yok. Mesela bu da hızlandırılmış fırın mı? Bunun yanına andezit alloy koyuyoruz. Demir ve andezit. Belki hızlı pişirir. Bakalım, deneyelim. Demir ve andezit. Andezitimiz var mı hiç? Andezit yok ya. Tamam. Bunları atalım buraya. Başka var mı? Oo. Kömür bloğu, kızıltaş, dıdısının dıdısı. Bayağı bir sıkıntılı yani. Tamam, o zaman buraya atlıyoruz. Bunları da hemen şuraya atayım ben. Ee, odunlar yanımda dursun. Ve şu bunları alalım. Pişirmeye atalım. Bize çünkü cam lazım sadece. Bunlar zaten pişiyor. Bunu da atayım buraya. Tamam, burası pişiyor. Bunu da attık. Bunları da buraya attık. Bunu da süpürdük. Ve şunları da çevirelim. Aa, oyun dondu. Heh, geldi geri. Bu çevriliyordu değil mi? Dur bakayım. Bunlar ne lan? Ha, çit falan yapabiliyoruz. Güzel. Bu ne? Bir tane şundan bir deneyeyim. Bu neymiş? Cam gibi bu. Gayet iyi. Yaparız bunu. Ben şimdi bunu buraya atsam. Bal peteği bloğu. Bal peteğini ben nasıl elde edeceğim? Garip.
Bundan mı? Bal bloğundan elde edebilir miyim? Oo, sen çok zararlısın ama neyse. Bedava aldık zaten. yirmi üç tane oldu. Şöyle atalım. Evet arkadaşlar, ilk önce bu olayları tamamlayacağız. Bakalım yerimizi yapalım nasıl olacak. Burayı yapmak için verimlilik var. Servet iki var. Şunu da buraya atayım ben artık. Şu aletlerimizi bir yenileyelim. Hatta üçlü bir alet yapabiliyor muyuz acaba? Var mıydı öyle bir olay? Şimdi şu kürek benim bildiğim üçlü bir şekilde kazmaya yarıyor. Uyuyalım uyanalım gece gösteririm ben size. Bir tane yeni kılıç, bir tane kazma, bir tane balta. Bunları birleştirerek üçlü yapamıyor muyduk ya? Üç, üçlü. Yok, yapamıyormuşuz. Bu da blokları yerleştirmeye yarıyordu. O zaman şunları geri atalım. Şu bitenleri de geriye atalım. Artık uğraşmayalım hiç. Bununla daha hızlı bir şekilde kırabiliriz. Evet, şu fırınlara da atalım buraya. Tamamdır. Şimdi yerimizi ayarlamaya gideceğiz. Mesela yerler neresi olsun? Şöyle evimizi yaptığımızı düşünelim. Şu seviyeyi de belirlememiz lazım. Şu seviyeler iyidir. Yani buradan ben kazacağım. Da şöyle bir alan belirleyelim kendimize. Buradan itibaren kazarız. Dümdüz bir arazi yaparız. Şimdi bunun da hızlı kazma yöntemi şu. Bu. Tabii biraz dengesi şaşıyor ama doldururuz bunu. Sıkıntı değil. Ortadan kazdığımızda yine işe yarıyor bu. Evet. Bence o şeyi de yapmamız lazım ya. Blok da yerleştireceğiz. O yüzden ben o parçayı da yapayım. Siz de daha rahat anlarsınız. Yapınca ne, ne demek istediğimi. Hızlıca onu da yapalım. bir, iki, üç. Yiyecekleri ben ayır, ayrı bir yere koymuş muyum? Koymamışım. Tamam, şunları bir süpürelim. Toprak zaten bol bol var üzerimizde. Şimdi bu yapacağımız şey blokları rahat yerleştirmemizi. Üçlü, bakın nasıl yerleştir. Baba çok iyi ya. Böyle rahat bir şekilde bloğumuz yettikçe yerleştiriyoruz. Ve evet, blok bitti. Tamam, bir yerden toprak kazsak R ile var ya, üf. Burayı zaten indireceğiz mi? Yok, burayı bu kadar bozmayız ya. Bunları almam lazım. Kömür bayağı lazım olacak. Bunu da alayım. Gerisi yeterli olur zaten. Oo, bayağı bir varmış. Burada bir maden gibi yani. Bu kadarı yeterli olur bana. Evet, şimdi şuraya yerleştirmeye geldi sıra. Amına koyayım, işten yerleştirmeyeceğim lan. O ne? Bunun tahtasını yapsaydık keşke. Neyse. Şöyle bir yerleştirelim buraları. Şu yanı da şöyle çevirip düzgünce yaptıysak. Oldu ya. Çok öyle abes. Şurayı da birleştirelim şöyle. Burası. Heh.
Tamam. Oldu oldu. Şuraya da bir tık attık mı tamamdır. Evet, şimdi şu kısma yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Bunların hepsini meşe tahtasına çeviriyorum. Çevirdim. Chisel modundan bir şeyler ayarlayacağız. Tahta çeşidi. O yüzden şu üstümdeki gereksizleri tekrardan atıyorum. Burada kömürü biten var mı lan? At gitsin hepsini. Iron'ı yanıma alayım. Burada bakın sandalye mandalye var. Evimizi de ona göre yapacağız arkadaşlar. Iron Chisel yapalım bir tane. Ve muhtemelen bunu craft table'da mı yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Geç olsun güç olmasın diyelim. Burada da bütün eşyaların yapımını gösteriyor ya. Buradan istediğimiz şeyleri çekebiliyoruz. Zaten ben çekeceğim şeyi biliyorum. Hatta taş, kırık taşta da güzel şeyler varsa, kırık taşta fazla topladık ya. Ona da bir bakalım. Veya kırık taş şöyle bırakalım. Oo, bu olabilir mesela. Mesela köşeleri şundan. Başka arı kovanı şeklinde. Tamam, bu kadar. Basitmiş ya. Glass. Oo, glass ayrı bir olay tabi. Bunlara da şekil verme. Aha. Camı niye şekil vermiyoruz lan? Niye? Sen ciddi olamazsın ya. Lan cama şekil vermeden olur mu? Aa, ciddi ciddi cama şekil veremiyoruz. Aa, camdan cam parçası çıktı. Neyse, şuradan yapmaya çalışalım. Bir şeyler. Buradan. Camdan farklı şeyler yapabiliyoruz mu? Oak window. Aa, güzel. Ama yani böyle olmaz. Evet, bu da oluyor. Bir tane daha yapalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, uzun süreden sonra tabii ben buraları muhtemelen kesmişimdir. Madene falan gittim. Chisel modunun tam kullanımını bilmiyordum. Yanlış yönlendirilme, daha doğrusu kendi kendimi yanlış yönlendirdim. Bu yüzden madene gittim geldim falan. Buraları kesmişimdir büyük ihtimal. Bir tane yana. İki yana mı bir yana mı? Bir yana. İki indik. Bir geldik. Şöyle aşağıya indik. Bu. Evet, giriş kapımız bu. Biz bunlardan tamamlayalım arkadaşlar. Şöyle devam mesela. Buradan da çek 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 çek. Belki şu taşla falan filan birkaç bir şey daha yapabiliriz. Hatta pencere yapabiliriz oraya. Ona bakayım bu arada ben. Şuradan bir şeyler yapıyorduk ya. Şu. Girişi inceden gelsin. Bir tane daha yapayım. Aynen. Uyuyalım uyanalım. Hızlıca yine blok çeşitlerine bakarız. Evet, şuradan şimdi bakayım. Bunu yapamıyoruz ya. Dur, chisel'a bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum da. Neyse, normal bir kapı yapalım biz iki tane. Bundan olmuyor mu? Olmuyor. Tamam, şöyle. Fence neredesin? Şurayı da şununla birleştirirsek. Evet. Şuraya da glass yapalım. Aynen. Sonra şu köşeler. Böyle. O, ya, aa, olur lan. Yanlışlıkla koyduk ama güzel olur. Gayet de birleşiyor yani. Sonra köşeler. Burası kapı olacak zaten. Birleşir misin? Hmm, bu aradan arı geçer mi? Geriden yaparsak belki birleşir. Çok sıkıntılı yerden oldu ya. Aa, şöyle yapsak. Dur bakayım.
Yine birleşmiyor. Dışarıya koyulabilecek eşyalar arıyorum. Burada yok mesela. Şu var. Kaç tane bunu atabiliriz. Ha, basitmiş onun yapımı. Bununla yapılıyor da bal peteğini ben nasıl çevireceğim ya? İki tane yeter yok. Bayağı bir yapmamız lazım. Hepsini yapalım. Yapabildiğimiz kadar yaptık. Tamam. Bal peteği yazalım mı? Var mı başka burada? Aa, şurada varmış lan. Yok öyle değil. Bal peteği yazalım. Bal peteği. Heh. Üretimi. Köylerden alabilirsin diyor. Orada kendin üretebilirsin falan filan. Ne koyarsan. Yok baba, başka bir şekilde çıkmıyor ya. Ee, şunu çevirelim yine. Oğlum yap işte yapabildiğin kadar. Tamam. Ve şundan yapacağız. Ne eksik? Şeyden, yarım basamaktan. Şöyle yok, yarım basamak değil. Tuzak kapısından. Nasıl yapıyorduk lan onu? Şöyle mi? Tamam. Şöyle. Az yapıyoruz ama sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Ve başka yapabileceğimiz bir şey. Ha, bunlar yiyecek falan. Şu Lost Bee Box. Oğlum tıkla şuna. Tıklamadı. Bunu yapamıyoruz demek ki. Ha, yapıyormuşuz lan. Ee, bu ne? Nest mest. Bunlar şey ya. Şu. Mesela. Ha, bunlar bayağı bir ileri seviye. Tamam. Bunu hallettik. Şimdi şu üzerimdekileri düzgün bir şekilde artık bırakayım. Bu demirler falan filan buraya gitsin. Madenler. Tam maden sayılır. Bunu alayım. Odunlar buraya. Bunlar buraya. Bu zaten bizim işimize yarayacak. Bal mal yiyecek mi yiyecek. Aa, şunlar aslında. Ya ben aslında şey arıyordum da olmuyor baba. Şöyle manavın önüne dizilmiş şey gibi falan filan. Tamam, yapacak bir şey yok. Bal peteğini atalım. Şunlara ihtiyacımız yok şu an. Dumanlı arı kovanı alabilir miyiz? Bakalım arılar buna girecek mi? Mesela şöyle yapalım. Ve bunun içi boş mu lan? Herhalde boştur ya. Çıkmadığına göre arılar. Şöyle şuradan yapsınlar. Hatta dur, bunların altına duman koyacağız. Ona göre yerleştirmemiz lazım. Mesela şuraya iki tane duman. Şuraya da iki tane arı kovanı alırken sıkıntı çıkarmasın diye. Ve şuraya da iki tane diamond. Şuradan bal mı yapıyorsun, ne yapıyorsun? Girer mi ona? Herhalde girer ya. Girmezse diğerlerinden koyarız. Doğada bulduklarımızdan. Şunlardan. Bunun içinde arı yoktur. Tamam. Şunları da attık. Tamam. Bir bakayım, bunları da koyayım da hangisine girerse artık. Bunun içine arı çıkarsa diye şu atıyorum. Kırıyorum. Yok. Ha, bu da boşmuş. Tamam.
Bunları da yerleştirebiliriz. Reisler, siz buna girersiniz gibime geliyor. Lan ne oluyor? Bir şey kırmadım ki amına koyayım. Sizin kovanınız değil, bir şey değil. Arkadaşlar bunlar beni tekrar sokuyor. Ben bunları böyle yapayım. Gel buraya. Sen de gel. Ama sizin altınızda kömür var. Şey vardı. Neyse. Tamam. Bir daha yerleştirelim. Muhtemelen düzelmişlerdir. Düzelmemişler. Bunlar beni öldürene kadar ben durayım o zaman. Değil mi? Şöyle. Çıkarayım üstüme. E, soktunuz, daha sokacak mısınız? Geçti mi siniriniz? İyi geçmiş. Bunları şöyle çiftleştirelim bir de, değil mi? Çiçek varken hazır. Gel. Aa, Diamond'la mı çiftleşiyorsunuz lan siz yoksa? Olabilir bu arada. Harcar mıyım Diamond'ımı? Harcarım tabii ki. Niye harcamayayım? Çiftleşmiyor da. on level sıfır diyor. Diğer arılar da bunların yanına girerler. Üstümdeki gereksizleri boşaltayım. Ondan sonra yavaştan videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Arılarımızı yerleştirdik. <laughs> Gayet güzeldi. Bayağı bir uzun sürdü. Bu kadar uzun sürmesini beklemiyordum ama oraları biz hallederiz. Daha fazla Minecraft Modlu Survival serisi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.